Allah Azze ve Celle Münafikun Suresi 6. ayetinde "Onlara istiğfar etsen de istiğfar etmesen de birdir. Allah onları ebediyen affetmeyecektir. Allah fasıklar topluluğuna hidayet vermez" buyruluyor. Dikkat edin, fasık bir kavme hidayet vermez buyuruyor. Önce fasıklığını atması gerekiyor. Bunu atacak olurlarsa Allah Azze ve Celle bütün insanların Müslüman olmasını istiyor. Bunu nereden biliyoruz? Rabbim ey insanlar, yani yaşayanlar, yani şu andaki 8 milyar insan, yaratan Rabbinize ibadet ediniz diyor. Ama Rabbim zalimlere, fasıklara, kafirlere hidayet vermez. Çünkü insanın önce bu özelliklerinden vazgeçmesi gerekiyor. Kirli bir insana yeni dikilmiş güzel bir elbise giydirilmez. Önce banyo yapıp temizlenmesi isteniyor. İslam güzel bir elbisedir. Allah Azze ve Celle önce insanın kötülüklerden, pisliklerden, yürekten vazgeçmesini istiyor.